Arkadaşlar. Bugün Surge ile oynayacağız. Surge ile ilk maça girdik. Elmas kapmaca. Karşıdakiler de bayağı güçlü geldi. Arkadaşlar, bu arada Bibi ile birine istek gönderip oynadığım videosunu çekmeyeceğim. Çünkü o video bayağı şey. Çünkü ben o videolar için bayağı birini arıyorum. Bu yüzden zor oluyor video hazırlamak işte. Arkadaşlar, bu arada aksesuarım var. Surge 8 seviye miydi? 7 seviyeydi değil mi? Kafam da karıştı ama neyse. Ya karşı rakibin 5 elması var. Aa, bakın arkadaşlar, emojiler de var. Arkadaşlar, bu arada Surge de güzel oynuyor muyum? <laughs> Kızgın emoji attım. Şu bir elmaslıyı alacağım. Aa, arkadaşlar kurtulabiliyorum oradan. Çok güzelmiş bu Surge. Neyse, kaybettik. Arkadaşlar, bu arada Surge'ün kaybediş animasyonu da bu. Güzel bence. Eksi 3. Ben Surge'e en fazla eksi 3 mü yiyormuşum? Tamam. Sıkıntı yok ki. <laughs> Arkadaşlar, kulübümüze katılabilirsiniz. Arkadaşlar, bu arada bakın. Bu hesap şey ya. Mega Böcek B ve mağara adamı Frank aldı. Arkadaşlar, ben kendime Supercell ID yapacağım. O zaman da Mega Böcek B ve mağara adamı Frank'le oynarız. Size göstermek için burada böyle yorum yazmıştım. Kulübümüze de katılabilirsiniz. Şimdi çift. Çift. Ne diyor ben ya? Arkadaşlar, bu arada Surge'e sürekli güç puanı vereceğim. Tabii ki de. Arkadaşlar, Piper'ın max 8 seviye ama max Piper'ı yükseltmiyorum. Çünkü Surge daha güçlü. Surge daha güçlü. Öbür sezonda Surge gizemli olacak. Ama gizemli dereceliğinde olacak. Yani gizemli olmayacak.
Arkadaşlar VKBRL gizemi iki videomu da izlemediyseniz izleyin. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl bir bu ya? Arkadaşlar çok kötü. Çok az canı varmış ha. İki vuruşta aldım. Ne oldu diyor bir de. Çünkü ne oldu? Abi geldi gene. Bana hiç mermilerini tutturamazsa böyle olur. Bir seviye yükseldim. Dur bak şimdi. Ne diyor ya? Takılı kaldım, dur bak şimdi diyor. <laughs> Ya aksesuara basacaktım. Ya ne yapıyor bu? Arkadaşlar bir kere daha gireceğim ya. Tekrar giriyorum. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Olduğu yerde duruyor APK gibi. Arkadaşlar bu arada yanınıza iyi bir karakter gelirse ona güvenmeyin çünkü o kendini ölümsüz sanıyor. Bana bir sürü kere Nani geldi, sürekli ölüyor. Yani arkadaşlar anladığınız o da ölümsüz kendini ölümsüz sanıyor. Yani anladığınız o bir noob. Noob. Noob Nani. <laughs> Ya gelsene ya. Bir vuracağız sadece. Bir şey yapmayacağız ki. Ya bir vurayım ya arkadaşlar. Bir türlü vuramadım. Ya. Arkadaşlar ya. Vuramıyorum. Aa vurdum. Son bir vuruş. Dur. Ya. Ne yazısı ya? Benim aksesuarım var ya, kaçabilirim. Arkadaşlar bu arada aksesuarla bu duvarlardan falan geçebiliyorsunuz. Sizde Surge'ünüz varsa deneyin. Aa, level atlatmak için güzel. Ben bu aksesuarı sabahtan akşama kadar kullanırım. Böyle de bir emoji attım. <laughs> Al. Tekrar da doldurayım. Aa dur, yardım edeyim bari. Çünkü çifte kaldık zaten.
Arkadaşlar ben Surge'e fake atıyorum. O kadar da değil ama neyse. O kadar fake atamıyorum ben Surge'le. Ve full seviye. Arkadaşlar full seviye olduğum gibi kazandık maçı. Adam meteora çarptı. <laughs> Arkadaşlar Surge gözlüksüz haliyle çok tatlı durmuyor mu? Bakın Surge gözlüksüz hali profil fotoğrafında var. Profil fotoğrafında var. Konuşamadım. Gözlüksüz haliyle çok tatlı duruyor bence. Arkadaşlar bu arada bu Surge'un mutlu emojisi değil bence. Cool emojisi. <laughs> Çünkü başka hiçbir emojisinde gözlüğü yok. Bakın. Bakın. Ama üzgün ve öfkeli. Bunlarda gözlüğü var tabii. Şimdi savaş topu girelim. Bu baya baya kötü oynar savaş topunda diyecektim. <laughs> Düşük kupa. Birinci kilimi aldım. Yani adamımı. Yani birinci karakterimi. Nasıl anlatacağım? Birinci Bibi mesela. Arkadaşlar bunlar nasıl oynuyor ya? Ultim olduğunu mu bilmiyorsun? Aa, topu. <laughs> Arkadaşlar bir anda panik oldum. Hadi be, ben alamadım. Arkadaşlar bir anda çok panik oldum. Hadi be. Arkadaşlar Surge'ün yeni yıldız gücü sizce ne olsun? Ama gelseydi ne olurdu sizce? Topu pasa attın, ne var yani? Attın sadece topu. <laughs> Evet, top girdi. Neyse kaybedersek -3 falan yiyeceğiz değil mi?
<gasps> Oo, çok güzel yaptım. Ama topu attı. Evet arkadaşlar. Topu Bibisi olan bir Leon attı. <laughs> Bibisi var ama. Eksi 3 artı 3. Arkadaşlar niye ben 3'ten fazla kill aldım ama neyse. Aa. Nerede?
There is no death, only a change of worlds.
Supercell Make kostümü bu. Arkadaşlar Supercell Make çok güzel.
Let your spirit soar.
Bu çok güzel bir kostüm ama ya. Aa, Mega Böcek bir dükkandan kaldırılmış. Ama benim hesabımda var. <laughs>
There is no death, only a change of worlds.
Şimdi de kuşatma, kuşatma. Arkadaşlar kuşatma da şöyle bir şey oluyor. Sürekli kaybederim diyorsunuz ama kazanıyorsunuz, bazen öyle oluyor. Değil mi? Arkadaşlar bu arada burada karakterin adını unuttum. Sprout'la bir bug var. Arkadaşlar bakın, Sprout'la mesela kasayı buraya kadar çekebilirsiniz ve kasayı hiç kimse göremez. <laughs> Tabii ki de insanlar olarak yani. Şey, o robot gölür de gölül de gölül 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 ne ya? Hemen ikinci seviye oldum. Kaybettik. Çünkü bunlar çok iyi hasar veriyor. Neyse eksi 3 yiyoruz zaten. Eksi 3 mü? Arkadaşlar bu ne eksi 3 sürekli? Abi Surge 13 rütbe sanmıştım. Sıcak bölge. Aa, keşke o harita olsaydı. Arkadaşlar bu arada duvar olma sesi falan geliyor. Arkadaşlar bakın artık bayraklar kaldırıldı. Ama bayraklıyken de güzeldi. Barley geldi. <laughs> Harika. Arkadaşlar girsenize ya. Aa, bir tane kasmışız. <laughs> İlk defa bir. Bir tane kastım. <laughs> Aa iki. Beşmiş. <laughs> Ne diyorum ben ya?
Ya nasıl biz kasacağız? Kaybettik. Kesin kaybettik arkadaşlar ya. Bu ne? Arkadaşlar Nita'ya... Arkadaşlar sizce gerçekten Poco'ya buff gelsin mi? Gıcık oluyorum Poco'lara ya. Kesin Poco yüzünden kaybedeceğiz. Bu ne? Hop be. Adam mermisini değdiremedi. Arkadaşlar neyse zaten bu maçı kaybettiğimiz belli. Arkadaşlar biz kesin bu maçı kaybettik. Belli. Bir şey deneyeceğim sonra. Böyle ışınlanıyormuş. Arkadaşlar zaten kaybedeceğimiz belliydi. Power Play var ama neyse. Power Play'e giremiyoruz. Arkadaşlar bak emza almak üzereyim. Arkadaşlar bu arada bu mega kutudan bana Jackie çıktı. Jackie nerede? Jackie. Ve kupa kaybettiğimi gösteriyor arkadaşlar burada bakın. Azıcık şöyle. Çünkü çok fazla renkli değil böyle. Ama neyse kasarız. 7 istek var. Bu ne ya? GJ ne o Mortis var. Ama bir tek Mortis'i var. Benim güzel olarak iki karakterim var. İki karakterim var. Gale ve Surge. Ve Jackie. Jackie çok güzel. Çok güçlü. Jackie'nin kostümünü de alacağız. Gelirse tabii. Supercell haber vermedi ama bakın Jackie'nin kostümü giriş ekranında gözüküyor. Bununla ilgili bir bug yapacağım size. Arkadaşlar bu arada şeyle de bug var. Neyle? Aa.
Brock'la karakterin adını unutuyorum. Arkadaşlar bu arada Bibi'yi size göstermiş miydim? Arkadaşlar bakın mermisi havada kalacak. Kalmadı. Tam içine attım. Olmuyor. Kafam gitti. Tam içine atsam. Aynı yere attım. Buraya atıyorum. Neyse arkadaşlar olmadı. Bibi ile olan arkadaşlar Brock'la var, onu gösteremeyeceğim çünkü aksesuara ihtiyacım var. Bro 7 seviye yapın diyenler olabilir ama 7 seviye yapmayacağım bro. <laughs> Şimdi Bibi ile olanı göstereceğim.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar bu arada ben 9 <coughs> arkadaşlar sürekli hapşırıyorum. Size dostluk maçında şey göstermiş miydim? Dostluk maçında bir şey. Tikle. Ama olacak değil mi? <coughs> Ayrıca bakın gördünüz mü? Dur. Tekrar ulti doldurayım. Bakın hasar veriyor duvarın arkasından. Görmüyorsunuz çünkü tam atmıyorum. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi. Gene vurmadı. En köşe mi çekseydik ya? Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın Bibi ile böyle toplar atabilirsiniz. <coughs> Arkadaşlar Brawl Stars mutant modu indirin. Orada Bibi'yi deneye basın. Çok rahatlatır. <laughs> Arkadaşlar gösterdiyseniz de yorumlara yazın. Ay gösterdiysem o ne demek öyle ya. Gösterdiyseniz siz bir şey göstermediniz ama neyse. Tamam ilk.
Arkadaşlar bakın menzili uzayacak. Bakın görüyor musunuz? Öyle bir hızlandı ki. Bakın. <coughs> Adamın üzerine sıkacağım bakın. O daha ileriye gitti. Ne vurmadı kimse. Arkadaşlar bakın bir de vurmasını istiyorsanız böyle yapacağım. Aa bakın vurdu gerçekten. <coughs> Arkadaşlar bu arada çok hapşurduğum için özür dilerim. Bakın kutuyu da böyle kıracaksınız. Evet böyle. <coughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.